Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ek gıdaya başlarken çok kolay ve pratik bir tarif önerisi vereceğim. Ek gıdaya başlarken bu tarifi ben de bebeğime yaptım. Malzemelerimiz iyice haşlanmış bir adet yumurtanın sarısı. Yumurtanın sarısını güzelce eziyoruz. Bebeğimiz yutmakta zorlanmasın. Bebeğimin daha kolay yutabilmesi için ben içine biraz da su ekliyorum. Ilık olabilir. Ek gıdaya başlarken bence bu şekilde hafif malzemelerle başlamak daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Gün geçtikçe tabii ki malzemelerini arttıracağız. Daha farklı ek gıda tarifleri gelecek. Videolarımı beğenip bana destek olursanız çok sevinirim bu arada. Yumurtanın içine göz kararı biraz su ekliyorum.